AK Partili belediyelere ilişkin iddialara dair herhangi bir soruşturma yürütülmediydi.
Şimdi, şimdi değerli arkadaşlar, bunu defalarca söyledik.
Buna dair ne söylemek istersiniz?
AK Partili belediyelere de soruşturmalar var. otuz belediye son beş altı yılda soruşturma açıldı. Bunların içerisinde görev kötüye kullanma var, ihale var, rüşvet var. Bu otuz belediyeden on üçü mahkum oldu bak, hüküm giydi. Cezaevinde olan belediye başkanları var. Ama buradaki fark şu: Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine soruşturma açıldığında Cumhuriyet Halk Partili yöneticiler, genel başkan da dahil, sahip çıkıyor. Nasıl soruşturma açarsınız diyor. Orada yargıyı töhmet altında bırakan, onlara hakaret eden, tehdit eden ifadeler kullanıyor. Ama AK Partili belediyelere açılan soruşturmalarla ilgili AK Partili yöneticiler, genel başkan, genel başkan vekilleri sahip çıkmadığı için kamuoyunda gündem olmuyor. O nedenle buradaki fark şu. Burada Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle ilgili yapılan soruşturmalar da var. AK Partili belediyelerle ilgili yapılan da var. Birinde C H P'nin sahip çıkması nedeniyle kamuoyunda gündem oluyor. Diğerinde AK Parti o belediye başkanlarına sahip çıkmadığı için kamuoyunda gündem olmuyor. Şu anda hapiste olan belediye başkanları var AK Partili. Deprem nedeniyle var, rüşvet nedeniyle var. Büyükşehir İlçe Belediyesi var. Suçüstü yapılmıştı benim bakanlığım döneminde. Dolayısıyla burada e, yolsuzluğun, e, usulsüzlüğün partilisi partisisi olmaz. Yolsuzluk yapandan yargı millet adına hesap sorar.